Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Van ekonomisinin pandemiden zarar görmesi nedeniyle Türkiye ile İran sınırındaki üç sınır kapısının on yedi Mayıs'tan sonra açılması talimatı vermesi, Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde de sevinçle karşılandı. Bir yılı aşkındır dünya genelinde yaşanan koronavirüs salgınından dolayı sınır kapılarının kapalı olması nedeniyle yöre halkı zor günler geçiriyordu. Bu nedenle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği karar, ilçe halkı tarafından sevinçle karşılandı.
Esendere Gümrük Kapımız son iki yıldır maalesef kapalıydı. Özellikle pandeminin başlamasıyla beraber gümrüğümüz işlevsiz bir hale gelmişti. Bununla ilgili farklı platformlarda sürekli çağrılarda bulunmuştuk. En son Hakkari'deki bütün meslek odalarımızla beraber biz gümrüğü ziyarete gittik. Oradaki yetkililerden bilgi almıştık. Açılması önünde taleplerimiz olmuştu. İsteklerimizi iletmiştik. Bundan sonra da farklı gelişmeler oldu. Bununla beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması geldi bugün. Bu müjdeli haberi bize verdi. Bundan dolayı biz yöre halkı olarak çok memnunuz. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Özellikle esnaf ve sanatkarlarımız adına, vatandaşlarımız adına çok çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Cumhurbaşkanımızın beyanı doğrultusunda Yüksekova Hakkari'de bulunan Esendere Gümrük Kapımızın açılması bizleri e, ayrıyeten çok sevindirmiştir. Nedeni bölge ekonomisine yararıdır. İnsanlarımız mağdur. Bu pandemi döneminde kapımızın açılması büyük bir müjdedir bizim için, esnafımız için, tüccarımız için sevindirici bir gelişmedir.
E, gümrük kapının açılışı iyidir. Vatandaşımız gelip gider. İran'la ilişkilerimiz güçlenir. Güzel bir şeydir. E, Cumhurbaşkanımızın öyle bir kararına seviniyoruz. Tabii ki herkes ister kendi bölgesinde, kendi yöresinde bir sınır kapısının olması, ticaret kapısının olması güzel bir şeydir yani. Saygıyla görüyoruz. Çok e, sevinçle karşıladık. Güzel bir şeydir yani.